Şuraya kadar götürebilir tekrar 18'e kadar. Ya diyelim ki orada verdi. Oradan sonra eğer para kazanma niyetindeyse, onun da paraya sıkışıksa bir kere daha yukarı götürüp, tamam mı? Gene millete çakacak malı. Milletin parasıyla besleniyorlar tabii ki. Doğal olarak. Herkes öyle. Spekülatör dediğin bu. Adamın mesleği bu. Senin paranı alıp hayatını sürdürecek, o kadar.
<laughs> Evet. Kesin.
Buradan bu şekilde bir senaryo çizebilir. Ha, tam tersine. Stopu buraya koyarsın. Böyle yaparsa, o böyle yaparsa başladığı yere getiriyor demektir abi. Kusura bakma. 30 liralık kağıt herhalde 6 liraya da inmez. O kadar da değil yani.
Evet.
Ne oluyor hayrola yani. Ama 18-19'a buralara doğru götürebilir kağıdı. Zaten operasyonunu bitirmiş. Bak dip.